Bak burada bir sürü oyuncak var. Hangisini istiyorsun sana alalım?
Nunu.
Bunu mu istiyorsun? Bir tane alabilirsin.
İdi.
Bu ne? Bunlar, bunlar kalemi yapılıyor bunlarla.
Koda. İdi.
Ama bundan sende var anneciğim.
Kwe.
Başka alalım. Bak şunu alalım. Traktör alalım.
Abalala.
Araba evet. Ama bu erkek işi galiba. Ha, onu sevdi tekrar Ebrar.
Monoka.
Arkadaşlar Ebrar bu süpürgeyi almış. Sen Ebrar sen bununla buraları evi mi temizleyeceksin?
İdi.
Arkadaşlar Ebrar bununla temizlik yapacakmış.
Bak.
Tamam bunu alalım, bize evi temizlersin, bana yardım edersin, tamam mı? Bak süpürgeymiş bu.
İdi.
İçinde de bak kirler var Ebrar.
Kili.
Evet kirli. Bu kirli almayalım biz bunu. İçinde kir var. Bir tanesini seç. Bir tanesini alabilirsin. Hangisi?
Mon.
Hangisi?
Mo.
Bu mu? Bunu mu alalım? Bunu alacakmış arkadaşlar Ebrar.
Mono.
Tamam bunu alalım, onlara bırakalım yerine o zaman. Bir sürü hepsini alamayız.
Hokobe.
Bir sürü, sadece şunu beğendin sen, bunu alacağız sana.
İdi.
Evet. Hangisi güzel Ebrar? Hangisini beğendin?
Monokiha.
Bak. Burada Anna da var.
Hı.
Anna mı istiyorsun?
Buda.
Bu Barbie mi?
Sun. She.
Bu kıvırcık bebeği mi istiyorsun?
No. Bu. Mono.
Hangisi, hangisini beğendin? Arkadaşlar Ebrar sizce hangisini beğenecek?
Sunu.
Hangisini alacak?
Ana as.
Ebrar geçen bundan almıştı. Bunu istiyor Ebrar ama bunu almayacağım. Böyle siyah bir Barbie'si var. Ben bunu beğendim. Anna'yı beğendim. Bunu alalım Ebrar. Bak bu çok güzel. Tamam mı? Bunu mu alalım?
Kiraz.
Güzel mi?
İdi. Kiraz.
Güzel. Tamam arkadaşlar Ebrar buna karar verdi.
Anne. As.
Aç diyor. Bunu alalım o zaman Ebrar. Bakayım bakayım göster bana. Hangisi arkadaşlar? Bu Anna.
Anne.